Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Lost Words, Beyond the Page. Evet, uzun zamandır beklediğim bir bulmaca platform oyunuydu. Gayet şirin bir yapısı var. Konsept olarak çok sevdim. Bazen arka planda görmüş olduğunuz gibi bölümler de oluyor. Ama başlangıç kısmı biraz farklı olmuş ve gayet de hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Hadi bakalım başlıyoruz. Burada grafik ayarlarına bakalım. Dil ayarlarında Türkçe yok. Şaşırdık mı? Hayır. Nerede saçma oyun var onlar Türkçe geliyor zaten. Tamam, şu anda bir problem yok. Hadi bakalım.
This book belongs to
Bu kitap
me.
bana ait. Daha doğrusu evet. Defter.
Hello, Journal. Is it okay if I call you that?
Merhaba günlük.
It's a bit formal, I know, but we've only just met.
Sana böyle desem alınmazsın değil mi?
Let me introduce myself.
Biraz resmi oldu biliyorum ama daha yeni tanıştık. Bu yüzden bırak da sana kendimi tanıtayım. Şu anda karakteri ben kontrol ediyorum. Bu kısım çok yaratıcı olmuş, hoşuma gitti. Evet, bu sensin diyor. Okey. Günlükle konuşuyoruz şu anda.
I'm Isabel Barbara Cook.
<clears throat>
Most people call me Izzy, not Dad. He calls me Titch. <laughs> He's such a numpty head.
Benim adım Barbara Cookie. Çoğu kişi bana Izzy der. Ama babam bana Titch der. O biraz böyle şapşik bir adam diyor.
My little brother Ben calls me Isbo. I call him he who chews curtains.
Küçük kardeşim bana İzbo diyor. Ben de ona perdeleri yiyen kişi diyorum.
He likes red for breakfast and blue for dinner.
Sabah kahvaltısında kırmızı olanları, akşam yemeğinde mavi olanları yiyormuş. Evet, perde yiyormuş. Böyle yiyormuş hem de.
And then there's
Ve bunu alıp buraya getireceğiz. Güzel, gayet hoş.
Mum, my top tea drinking buddy.
Evet, karşınızda da annem duruyor. Benim böyle çay içerken bana kankilik yapan kişi. Bisküvi kavanozunun koruyucusu. Bekçisi. <laughs>
Ah! I go get my tea and this
Çayımı almaya gidiyorum ve bu, evet bu Pinky.
is Pinky. I think she's jealous of you, Journal.
Pinky benim kedim diyor. Ve sanırım günlük kedim seni kıskanıyor dedi. Pink fact. Actually afraid of mice. Mice. Şimdi ne yapacaktım ben? Ah, tamam.
Today's my birthday.
Bugün benim doğum günüm. Babam en iyi kekini yaptı.
Dad made his best cake. Mum and Gran started the singing.
Annem ve büyük annem şarkı söylemeye başladı.
Ben gurgled along. I blew out the candles
Ben de mumları söndürüyorum. Şöyle yapacağız.
and made a wish.
Burası çok güzel olmuş. <clears throat> Mumları söndürdük ya. Ve bir dilek diledim diyor. Babamdan daha uzun olmak için, babasından daha uzun olmak için bir dilek dilemiş. Olabilir. Neden olmasın?
Since I was little, I've always dreamed of becoming a writer. This is where you come in, Journal.
Küçüklüğümden beri her zaman bir yazar olmak istemişimdir. Bunun hayalini kurmuşumdur. Şimdi şöyle yapalım. İşte burada araya sen giriyorsun günlük. Hani senden başlıyorum gibisinden bir şey söylüyor. Büyükannesi her zaman demiş ki yazarlık öyle hemen gelmez, pratik yapman lazım. Bu işler pratikle olur.
Çok iyi bildiğin bir şeyler ile yazmaya başla gibisinden bir şeyler söylüyormuş. Yani herkesten daha iyi bildiğin bir şeyler hakkında yazarsan kendini geliştirebilirsin. Aa, öyle olmuyormuş. Okey.
Gran always says,
Büyük annesi her zaman diyormuş ki a writer writes, a writer
A writer writes.
writes,
No one ever got anything just by wanting it.
bir yazar yazar. Ve yani herkes o istediği şeyi elde edemez. Hani ben, hani derler ya, ben bir şey, birisi bir şey istediği zaman hemen olsun ister ya. Öyle bir şey yok diyormuş büyük annesi. Acaba burada ne yapacağız?
I guess that birthday wish was a waste then.
O zaman ben doğum gününde neden dilek diledim? Madem kabul olmayacak. Hani bir şeyler istiyor ya kız. Öyle istemekle değil, çabalayacaksın diyor büyük annesi.
Gran said writing is about exploring your thoughts.
Büyük annesi düşüncelerinin keşfinden bahsediyormuş.
It helps you unlock your feelings.
Düşüncelerini keşfeder, yani keşfetmeye dair yazarsan bu senin hislerini açarmış, açığa çıkartırmış. Aa bak bu çok güzel olmuş. Unlock diyoruz kapıya. Aa yukarıda şey kaçırdık.
I'd like to write something that will make Gran smile. She always talks about little acorns growing in big trees.
Büyük anneme güldürecek bir şeyler yazmak istiyorum.
Is that to make me feel better about my height?
Her zaman bu meşe palamutunun ağacın dibinde olduğunu söylüyormuş. Büyük ağaçların dibinde. Yani büyüdüğünü, pardon, growing'i kaçırmışım. Büyük ağaçların dibinde büyüdüğünü söylüyormuş. Bu beni daha iyi mi, yani boyumla ilgili daha iyi hissetmeme mi sebep olacak?
Or about my writing?
Ya da yazı yazmamla ilgili iyi hissetmeme sebep olacak. Neden öyle bir şey söyledi?
I want to write a story, but what kind?
Bir hikaye yazmak istiyorum ama türü ne olmalı?
A romance?
Bir romantik hikaye mi yazsam acaba?
Science fiction?
Hmm, bunu hiç beğenmedim. Peki bilim kurgu?
A comedy?
Bilim kurgu belki. <clears throat> Bilim kurguyu sevebilirim. Yoksa bir komedi mi?
A drama?
Hmm. Yani espri anlayışım gerçekten sınırları zorluyor mu? Ya da bir dram mı yazmalıyım?
Fairy tales? Wait, we're getting somewhere.
Aa, buldum. Şey, peri hikayeleri. Ama bunlar çocuklar için değil mi? Aha, şimdi bir yerlere gidiyoruz işte.
A fantasy story.
Bir fantastik hikaye.
So, how do I start my fantasy story?
Peki fantastik hikayeme nasıl başlamalıyım?
Once upon a time.
Bir zamanlar...
Ugh, no one said this would be easy.
Ha, şimdiden sıkıcı olmaya başladı.
Again.
Tekrar deneyelim.
From the top. Not so far away.
Çok uzaklarda olmayan
In the land of Astoria.
Estoria diyarı.
A place of peace and magic.
Huzur ve büyünün olduğu bir yer.
There lived a girl named
Orada bir kız yaşarmış. İsmi de... Buradan biz seçeceğiz. Sans Noble. Bu asil bir isimmiş. Bu da canavarlarla yüzleşen gökyüzünde özgür bir kuş gibi. Grace.
Grace. Everyone knew her by the bright color
Herkes onu hmm, hangi rengisi ise kırmızı.
of her red dress.
Herkes onu o
She was ready to begin her adventure.
müthiş bir şekilde parıldayan, parlayan daha doğrusu kırmızı renkli elbisesinden bilirmiş. Ve <clears throat> macerasına başlamak için hazırmış.
In Fact, she'd been preparing for it her whole life, for she was the only apprentice of the village guardian,
Ve aynı zamanda zaten hayatı boyunca buna hazırlanıyormuş. Ancak o köyün gardiyanının sadece bir çırağıymış. Bir asistanıymış.
Elder Ava.
Elder Ava'nın asistanıymış. Fazlası değil.
Everyone was very fond of Grace.
Herkes onu severmiş.
Her heart was full of curiosity and compassion.
Böyle hep her zaman meraklıymış.
The villagers agreed that no one was
Hiçbir zaman vazgeçmiyormuş. Hani ne derler Türkçesini unuttum ne olduğunu. Hiç böyle bir şey azimli olur ya insan. Ha öyleymiş. Kimse onun kadar diğerlerini düşünüyor. Meyveler falan akıllı. Öğrenmeyi seviyor. Kitapsız bir yere gitmiyor. Her zaman böyle eğlenceli ve oynamacık için bir şeyler bulan birisi. Biz şey diyelim, kibar. Diğerlerini düşünüyor her zaman.
as kind as her.
Köylüler onu böyle çok kibar biri olarak bilirmiş. Evet, dünyamızı yarattık. Şimdi de onun içine yolculuk yapıyoruz. Harika değil mi? Ben çok beğendim.
Not too far away, in the land of Astoria,
Gene aynı şeyleri söylüyor. Astoria diyarından bahsediyor.
there lived a young girl named Grace.
Evet. Grace isminde bir karakter yaptık.
She was kind and loved taking care of the world around her.
Çevresindeki tüm insanlara ve doğaya her zaman sevgisini veren, onu gözetleyen birisiymiş. <clears throat>
Suddenly, a faint speck of light floated down and began to buzz around Grace.
Bir anda böyle ışıldayan bir şey yanına yaklaştı.
Hello, little firefly.
Merhaba küçük ateş böceği.
Did you come for my birthday?
Doğum günüm için mi geldin bakayım?
Oh, Elder Ava's gonna be so happy.
Elder Eva gerçekten çok mutlu olacak.
Let's head back to the village.
Hadi köye geri dönelim.
The firefly shared Grace's excitement. I was also planning to make Elder Ava a fruit punch.
Ateş böceği Grace'in şeyini paylaştı. Ne derler ona, heyecanını.
His secret. Maybe we can find some more berries on the way back, Firefly.
Bizimkisi de E, köye dönerken meyve toplamak istiyor. O yüzden giderken meyve toplayacağız.
That's a juicy one. Good job, Firefly.
Evet, bir tane sulu olandan bulduk. Giderken bu meyvelerden toplayacağız.
Nice and fat. This'll be perfect.
Şişman ve hoşmuş meyve.
Another! Do fireflies drink punch? Come on, Firefly. The village is just a bit further down.
Biraz daha ileride.
What?
Hadi bakalım.
I love doing that.
Bunu yapmayı seviyorum.
The bridge was an old, creaky affair.
Köprü eski ve gıcırdıyordu.
Careful, Grace. Careful. Grace imagined shark fins circling below.
Grace o anda köprünün altında daireler çizen köpek balıklarını hayal etti.
Phew! We made it, Firefly.
Başardık.
And down!
Aa. Ha, do. Ben de onları alacağız sandım. Hmm.
Grace knew many secret paths back to the village.
Ayşe. Grace köye dönmek için çok fazla böyle gizli yol biliyordu.
Like this one.
Tıpkı bunun gibi.
She loved feeling the roots around her,
Böyle ağaç köklerinin çevresinde olmayı seviyordu.
as if the tree was giving her a gentle hug.
O ağaç kökleri ona böyle kibar bir sarılma, bir şefkat, bir, bir şey gösteriyordu. Hani iyi hissettiriyordu onu.
Nearly there, Firefly. Just one more little slide.
Bir kez daha kayacağız.
Here we go! Woohoo!
Bu arada mavi ışığı da biz kontrol ediyoruz. Ama gerek kalmıyor. Otomatik yanımızdan geçiyor.
The old cargo lift, barely used.
Kargo asansörüymüş bu.
Her own secret entrance to the village above.
Onun gizli geçidi.
Grace couldn't wait to give Elder Ava a hug.
Grace bekleyemiyordu.
She was so proud that her firefly came.
Elder Ava'ya sarılmak için sabredemiyordu.
Look, Firefly.
Bak, ateş böceği.
Home.
Evimiz.
The warm lights and enticing smells of Elder Ava's house welcomed.
Yani böyle içini, insanın içini ısıtan ışıklar, böyle o güzel kokular.
Böyle işte arkadaşlar. Böylesine şeker, tatlı bir oyun
Elder Ava!
Happy birthday, Grace.
olmuş. Doğum günümüzü kutluyor Elder Ava.
I've made a new friend.
Yeni arkadaşıma bak.
One of our sacred fireflies. This is a very special thing indeed.
Ha, bu kutsal ateş böceklerinden bir tanesi.
Does this mean...
Gerçekten bu özel. Bu şey anlamına mı geliyor yoksa?
Yes, it is time.
Evet. Zamanı geldi.
Would you fetch me that box, please?
Bana kutuyu şey yapar mısın?
Ava was sure that Grace would rise to the occasion.
Oo. Rise dediğim zaman kutuyu yukarı aldık. Güzel.
Go ahead, open it.
Açalım bakalım. Rise. Ha, bunu öğrendik. Artık bunu oyun sırasında kullanabileceğiz.
This will store all the magic words you find.
İşte aynen. Çevrede bulduğumuz kelime büyüleri burada kullanabileceğiz.
Some will stay with you, others are fleeting.
Bazıları kalacak, bazıları gidecek.
They will help you overcome any obstacle.
Karşına çıkan engelleri aşman için kullanacaksın.
Now, your training is complete.
Şimdi trainingi tamamen tamamlandı.
Congratulations, new Guardian of the Fireflies.
Tebrik ederim. Ateş böceklerinin yeni gardiyanı.
Guardian?
Gardiyan mı?
But that's you.
Ama o sensin.
Guardian in retirement now.
Emekli oldum şimdi.
You should head to the shrine tree for the other Fireflies' blessing.
Şimdi gidip Shrine'a gitmelisin.
I'll join you shortly, dear.
Sunağa gitmelisin. Orada e, Firefly ateş böceklerinin kutsanması olacakmış.
Oh, before I forget, a little something of mine to mark the occasion.
Gitmeden önce aha bir işaret.
Elder Ava reached inside her pocket and handed Grace a gift. Ava's favorite pendant, set with a giant
Oo. Elder Ava ceplerinden birine uzandı ve bir hediye çıkardı. Ava'nın favori madalyon, hani böyle boynumuza astığımız var ya, ne deniyordu ona? Böyle ruby mücevherler var ya, böyle hani işte yakut olsun, işte emerald'lar olsun, sapphire'ler olsun. Bunların İngilizcesini bilmiyorum, şey Türkçesini söyleyemiyorum da hepsi değerli taşlar. Yakut olsun.
ruby.
Now, off you go.
Çok güzel yapmışlar oyunu. Ben sevdim valla.
I'm so proud of you, Grace.
Seninle çok gurur duyuyorum Grace. Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyuna devam etmek istemiyorum daha fazla. E, güzel bir ilk bakış yaptık. Gayet hoşuma gitti. Bence beklediğinizi veriyor oyun. Görüşmek üzere. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın efendim.